Merhaba arkadaşlar. Seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz ve seriyi sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bu oynayacağımız son bölüm. Evet, şuradan başlayalım. Şu şekilde karşıya bir atlayalım. Şuradan şunu indirelim tekrar. Şu şekilde tekrar karşıya atlayalım. Şu kuşu indirelim. Şu kuşu da indirelim. İndirelim derken bir tane canımızı götürdü. Arkada gelen alev toplarını indirelim. Diğer taraftan da geldi. Bunu da indirelim. Şimdi karşıya doğru hareketlenelim. Şuradan şu şekilde çok şey oldu. Şu top geliyor. Hemen onu bir indirelim. Şunu biraz daha aşağı indirelim. Tamamdır. Şimdi buradan devam edelim. Şu kuşu indirelim. Bunlardan bir tane can çıksa yeterli. O top nereden geldi bir anda görmedim. Şunu indirelim. Şu arkadan top geliyor. Heh, onu da indirdik. Şimdi şuradan devam ediyoruz. Toplar çok sık aralıklarla geliyor. Şuradan tekrar şunu indirelim. Buradan karşıya. Evet, bir tane kayıt noktası aldık. Şimdi şunu indirelim. Şu arkadaki topu indirelim. Şu gelen topu da indirelim. Şuradan da bir top geliyor. Bunu da indirelim. Kuşu indirelim. Şöyle karşıya atlayalım. Şuradan kuşu indirelim. Şu gelen topları indirelim. Kuşu indirelim. Şu alandan devam edelim. Allah. Top bize vurmak üzere, hemen indirelim. İyi kurtarmayı başardık. Sol alandan bir tane daha geldi. Onu da hemen indirelim. Tamamdır. Şimdi buradan devam edelim. Şuradan top geliyor. Hemen indirelim. Tamamdır. Ha, diken battı. Neyse, şurada can vardır. Evet, buradan can aldık. Tamamladık. Şu an gayet iyi gidiyoruz.
Evet, gelen şeyi atlattık. Muhtemelen bir tane daha gelecektir. Evet, burada. Şunu üste doğru çıkaralım. Bu gelen topları hemen indirelim. Tamamdır. Şöyle indirdik, tamam. Buradan zıplayalım. Buradan tekrar zıplayalım. Tamam, şurada bir duralım ve tehlikeli şeyleri indirelim. İki tane canımız gitti. Neyse ki bir tane daha top var. Tamamdır. Şu kuşu indirelim ve şu alandan devam edelim. Tamamdır. Şimdi tekrar şunu indirelim ve şunu aşağı indirelim. Bu alan çöküyor mu? Çökmüyor. Tamamdır. Rahatlıkla indirebiliriz. Şunları indirdik. Şuna zıplayalım. Şuna tekrar zıplayalım. Şuradan şey geliyor. Onu indirelim. Kuşları indirelim. Tamamdır. Şimdi devam edebiliriz. Tamam. Ana bir anda tırstım. Önüme şey çıktı. Tamam, onu indirdik. Şu karşıda bir daha gelecek muhtemelen. Evet. Tamamdır. Şöyle indirelim. Şu alandan devam edelim. Ortada bekleyelim. Tamam. Şimdi geçebiliriz. Bir kayıt noktası daha aldık. Evet. Şimdi şu alandan bu şekilde atlayalım. Zamanlamayı çok yanlış yaptık. Neyse ki bayağı can çıkıyor. 3 tane çıktı bu sefer. Tamamdır. Hepsini indirdik.
Buradan üst alana doğru bir kayıt noktası da aldık. Evet. Şimdi buradan devam ediyoruz. Buradan alev topu geliyor. Şunu indirelim. Arkadakini de indirelim. Tamamdır. Şu alev topunu indirelim. Top geliyor. Evet, son anda indirmeyi başardık. Güzel. Bunu da indirdik. Şimdi şuradan devam ediyoruz. Bu sefer bir sürü top geldi. Şöyle kamerayı çekelim de görelim. Evet. İndirdik. Şimdi şuradakileri indirelim. Bunları da indirdik. Başka gelecek mi? Oo, dörtlü geldi. Bir tanesine vurduk. Tamamdır. Bu sefer bayağı geldi.
Tamamdır. Bayağı bir indirdik topları. Evet, bu seriyi de burada bitirdik arkadaşlar. Güzel bir seriydi. Güzel bir oyundu. Gerek şimşek atma özelliği, gerek alevlerin yerini değiştirme özelliği, rüzgarın yerini değiştirme özelliği, güzel özelliklere sahip bir oyundu. Bu seriyi de burada noktaladık arkadaşlar. Yine başka serilerle devam edeceğiz. Bu seri bu kadar. İzlediğiniz